yirmi on dokuz. Mutlu akşamlar. Serhat Aslanca şiir geceleri süper devam ediyor. Hayli hızlı, gaz kesmeden. Hadi bakalım. Zehir zıkkım bir kahve içeceğim. İçeceğim ya. Korkuyorum. Ayılır da seni bulamazsam yanımda hani var ya. Sarhoşsam deli divane, hasretinden sebebimsin yangınlardayım. Ay yaşa vurmuşsa yüreğim, sek gecelerimde kadehimsin bulutlardayım. Toz pembe rüyasındaysam esrarın, örüyorsam karanlıklardan nefesimi, yüreğimsin, yalnızlardayım. Yaşıyorsam paslı kırık çarkımda, başım hoşsa aşktan yana, yaşamdan yana benden yana, dokunma, dokunma yalanıma. Dokunma anason kokulu sevdalarıma, mutluysam kendi kandırmalarımda, dokunma, gücüm kalmadı ayrılığa. Zehir zıkkım bir panzehir içeceğim, bir başka sevdanın elinden içeceğim de, korkuyorum ya ayılır da hani seni bulamazsam yüreğimde. Ya ayılır da yüreğimi bulamazsam yüreğimde. Kahveler sizin olsun, en tatlısından panzehir aşklarda. Zehir zıkkım sevdalar bana, zehir bana, zıkkım bana, sevdalar bana. Hadi anlat bana, zamanın durduğu o takvimleri anlat. Hadi anlat bana gidişini. Hiç mi sevmedin yahu? Hiç mi sevmedin beni? Neden yanıyor hala içim? İçimde gençliğim, gençliğimde sen, sen de sevdalarım, sevdalarımda ilklerim, ilklerimde söyleyemediklerim.
Hadi anlat bana, hiç mi sızlamadı için? Sevdayı sevdaya sattım kaç kere, olmadı. Yangını yangınla söndürdüm kaç gece, olmadı. Hep senden yana, hep senden yana bir tarafım eksik kaldı. Hep senden yana bir tarafım öksüz kaldı. Hadi sor bana, zehir bana, zıkkım bana, sevdalar bana, hadi sor bana neden? Hangi ağaç arkasından ağaç kaplamaca vardı? Hani çok küçücüktü ya dünya? Hani gidenler unutulurdu ya? Hani yıllar yaraları kapatırdı ya? Bu kanayan, bu kanayan ne mısralarda? Beni kan tuttu yine. Susuz içtiğim anılarda dize dize, dize geldi şiir. Dile geliyor ay yaş kalemimde, kıyamıyorum be. Kahveler de sizin olsun. En tatlısından panzehir aşklar da. Zehir zıkkım sevdalar bana, zehir bana, zıkkım bana, sevdalar bana. Sevdalar bana, sevdalar bana. Sevgili Nurten Altınok, sevgili Rumeli ablam benim, canımsın. Mutlu gecelerin olsun, yüreğin var olsun. Nurten Altınok çok değerli bir şairimiz, çok değerli bir üstadımız. Çok sevdiğim bir ablam. Uzunca zamandır görüşemiyorduk. Nurten abla izliyorsundur. Uzunca zamandır görüşemiyorduk. Sevgiler olsun, gönül dolusu, yüreğin var olsun. Tebrik ediyorum. Ancak kısmet oldu okumak. Lütfen affet. Affına sığınıyorum. Sürçülisanım affolacağım. Seviyorum seni. Dostlar, seviyorum sizleri. yirmi yirmi dört Serhat Aslanca gecelerdeydiniz. Mutlu geceleriniz, sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle birlikte olduğunuz, hiç mi hiç ayrılmadığınız geceleriniz olsun.